Hem arkadaşlar bugün yanımda bu var. Canım arkadaşım.
No, bırak.
Bugün Kestel Spor'u geldi. Ne olduğunu anlatalım mı arkadaşlar şurada?
Çok kötü oldu.
Gel. <laughs> Ne oldu kötü? Biz Kestel Spor'da kötü oldu zaten.
Arkadaşlar ilk ikiye kadar kaldım yarışmada.
Aynen ama sonunda hile yaptılar ve Eren'in bir de diyorlar ki kazanırsam bin lira lan, kazanırsa bin lira.
<laughs> bin T L. bin T L diyorlar.
Aa, bin lira deseler tamam bir şey yoktu. Bin, bin. Beş yüzü geç. Dokuz yüzü geç.
bin T L verecekti ama ikinciyim.
İkinci.
Hile yaptı ya. Ben onu, ben onu kaysaydım alırdım ki.
Hileci.
Ama hile olmasın diye kaymadım.
Evet.
O hile yaptı.
Hı hı.
Hile. Hileci. Hileci kardeş.
Hileci. Hileci kardeş. Abilerim selam.
Yarış, yarışmayan yarışmaya anlatayım mı arkadaşlar?
Selam. Tartışmaya devam.
Ee, etrafımızda kapaklar vardı.
Futbolu.
Ee, bir tane dar alan vardı. Orada toplar vardı. Biz on beş falan on beş kişiydik falan. on dört tane top vardı.
Sen konuş biraz.
Sonra ee, kapakların etrafında ee, döneceğiz. Sonra hoca düdük çaldı mı topları koşacaksın, alamayan alamayan elendi. Lan kolum acıyor lan.
Aynen. Neden?
Kolum acıyor.
<laughs>
Serhat'ın koşuda kolu kopuyordu resmen. Şurada şuradan çıkıyordu resmen.
Evet. Takmaya çalıştım gene takılmadı.
Serhat elendiği için ben onun birinci olmaya çalıştım ama olmadı.
Kameraya kırarım he.
Kıracağım zaten ben birazdan.
<laughs> Futbol anlatalım bence artık.
Anlat sen.
Futbolda da böyle şey, herkes böyle geldi. Defans da bana şey gelmedi. Hiçbir şey gelmedi. Top falan gelmedi.
Top gelmedi. Ee, bana top geldi, şut çektim ama sıfır sıfır bitti.
Ama gol değil. Evet.
Penaltını nasıl kaçırdı onu ya Serhat?
Evet. O turuncu saçlı bir çocuk.
Ve kale bomboş, topukla atamadı ya. Ortaya niye atmıyorsun ya? Dışarı atıyor.
Topukla atması zor da.
Ben atarım.
Evet biz atarız.
Ha, ortaya atsa zaten. Oğlum çok fena kolum, kolum acıyor.
Neden? Tamam iyi be. Tamam hadi. Devam et. Bugün ne yapacaktık?
Brawl Stars.
Oynayacaktık.
Gerçek hayatta.
O Piper ben Colt.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? E eşek Colt. Hadi gel takım ola. Antrenman yapalım.
Dur dur gör.
Den dun din dun din dun din don.
Arkadaşları da oraya getirelim de.
Asturibi.
Ben
Şemşireli.
Hadi.
Oğlum I'm three.
Ben de bunu deyip I easy.
I easy.
Ben diyorum abi.
Finish it. Hadi gel takım olarak gerçek hayat oynayalım.
Bence şey yapalım ya. Elmas kapmaca. Gelin. Arkadaş, arkadaşlar şunu görmüşsünüzdür. Buradaki her şeyi bir görmüşsünüzdür. Bunu falan görmüşsünüzdür. Oyuncak tanıtıyorum videosunda hepsini tanıttım. Oraya da gitmek isterseniz kanalıma tıklayıp gidebilirsiniz. Eren bir ses yapma.
Ya tamam be ya.
<laughs> dört dakika olmuş video ha. <laughs> dört dakika olmuş.
Harbi dört dakika olmuş.
<laughs> Ona takmayın siz. Hadi şimdi gelelim like atmaya. Puf puf. O like butonu yapın.
Abone ol tuşuna da basmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın oğlum.
Adam olacaksınız oğlum. Daha siz.
Oğlum öyle deme, kanaldan aboneler çıkarlar.
<laughs> Şaka yaparım. Çıkmayın çıkmayın siz. Eren uyumayın.
Oh, bir çektim Piper geldi.
<laughs> Çünkü ben onu en üstte koymuştum.
Arkadaşlar şunlardan bir çektim vallahi Piper geldi.
Zaten o Piper'da. Hadi biraz kart oynayalım.
Aynen aynen.
Kartları göstereyim arkadaşlar. Şöyle kartlarımız var.
Dök şurayı.
Dökeyim şuraya. Dökeyim. Öf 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 öf. Kaç tane Leon var?
Arkadaşlar
Efsanevi var la.
Carl şöyle göstereyim. Carl. Penny'nin kostümü.
Yere dökelim bence. Aynen yere dökelim.
Lan telefon kapandı.
Dur.
Heh.
<laughs>
Arkadaşlar burada Nita'nın kostümü.
Her şeyi döktüm yere.
Burada Mortis'in kostümü. Şöyle göstereyim o Mortis. Böyle zombi büyüğünün kostümü.
O artık Brawl Stars'lı olduğu için her şeyi biliyor.
Tara.
Şöyle bir Leon'umuzu gösterelim.
Barley.
Leon. Dur, Spike'ı gösterelim mi? Spike nerede?
Sunday.
Spike. Spike.
Spike. Ben göstereyim.
Bizim otuz beş tane Leon'umuz oldu biliyor musunuz?
Aynen. Böyle bir sırada otuz bir tane oldu. Şöyle göstereyim. Spike.
Şöyle göstereyim Mortis.
El Primo.
Şöyle gö- Bak Cin, Cin'den iki tane var. Aynı kostüm. Bakın arkadaşlar şurada Cin'den iki tane var.
B.